Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Yunanistan resmen çıldırdı. Yunanistan, Türkiye ülkemizi yok edecek diyerek Batı'dan yardım istedi. Değerli takipçilerimiz, Yunan spiker, Türkler sadece silah almıyor, bunu da öğreniyorlar dedi. Yunan spiker Ioannis Theoratos, Türkler sadece sistem satın almak istemiyorlar. Onların teknolojisini de bilmek istiyorlar. Türkiye Yunanistan'ı almak istiyor ifadelerini kullanarak adeta Batı'ya yalvardı. Yunan Blaze kanalının muhabiri, Türkiye'nin sadece silah satın almadığını, teknolojisini de öğrendiğini söyledi. Türkler sadece sistem satın almak istemiyorlar. Onların teknolojisini de bilmek istiyorlar. Teknolojik bilgiler Türkiye'ye sızdırıldı çünkü Ruslar gibi Türkler de yaptıkları anlaşmalar hakkında dünyaya bilgi vermiyorlar diyen spiker şu ifadeleri kullandı. Konya atış sahasında Tor M bir, O S A, S dört yüz, P M U bir yani Rus hava savunma sistemleri var. Hatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uzun yıllardır mürettebatını eğitmek için kullandığı Buk sistemleri var. Bunları nasıl aldılar? Bununla ilgili bir araştırma yaptık mı? Yoksa genel olarak bir sonraki sürprizi mi bekliyoruz? Türkiye'nin on beş Temmuz hain darbe girişiminden güçlenerek çıktığını söyleyen spiker şunları kaydetti. on beş Temmuz'dan sonra ortaya çıkan bir gerçek varsa o da Türkiye'nin zayıflaması değil, bu doğru değil. Gerçek şu ki Türkiye sadece kendisi, kendisini Batı'yla bağlayan bağları zayıflattı. on altı Temmuz sabahı Ankara, İstanbul ve Türkiye'nin şehirlerinde farklı bir güneş doğdu. Doğu'nun güneşi, birçok kişinin bildiği, hazırlanan ve gelecekte yeni Türk liderliğinin bir parçası olacak bir güneş ifadelerini kullandı.